Sayın Mustafa Sarıgül, e, Büyükçekmece esnafından size geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Sizi tekrar aramızda görmek istiyoruz. Geçmiş olsun.
Sarıgül, sizleri çok seviyoruz. Bir an önce aramıza dönmenizi istiyoruz. Çok geçmiş olsun diyoruz.
Çok geçmiş olsun Sayın Başkanım. Ee, Bayrampaşa'dan sevgilerimizi sunuyoruz. Tez zamanda iyileşip meydanlara geri dönmenizi istiyoruz. Sayın Mustafa Sarıgül Başkanım.
Mustafa Sarıgül, seni seviyoruz.
Sevgili Mustafa Sarıgül, Gazi Osman Paşa esnafı olarak bir an önce sizleri aramızda görmek istiyoruz. Rahatsız olduğunuzu duyduk, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Meydanların size ihtiyacı var, bu milletin size ihtiyacı var.
Mustafa Sarı, Sarıgül, sizi aramızda görmek istiyoruz. Size çok ihtiyacımız var. Avcılar esnafı olarak size selam gönderiyorum.
Başkan Mustafa Sarıgül, geç, öncelikle çok geçmiş olsun. Seni tekrar meydanlarda görmek istiyoruz. Seni seviyoruz. Eyüp'ten sevgilerle.
Kıymetli Genel Başkanım, Kadıköy esnafı sağlığınıza dua ediyor. Bir an önce iyileşip aramıza dönmenizi dört gözle bekliyoruz. Çok geçmiş olsun.
Sevgili Genel Başkanım, geçmiş olsun. Esnaf yorgun, esnaf bitkin, esnaf sizin yolunuzu gözlüyor. Lütfen aramıza çabuk dönün.
Sayın Mustafa Sarıgül, çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. En yakın zamanda sizi aramızda görmek istiyoruz. Küçükköy esnafından sevgiler, saygılar.
Mustafa Sarıgül, öncelikle size çok geçmiş olsun diliyoruz. E, meydanlarımızın size ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Kahveciler esnafı olarak size ihtiyacımız var. Sizi tekrar aramızda görmek istiyoruz.
Sayın Genel Başkanım, çok geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletiyorum. Bugün esnafımızla beraberdik. Size esnafımızın güzel dileklerini ilettik. Tekrar geçmiş olsun.